Karşınızda Reneka Family Compact 2 gruplu modeli. Özellikle butik işletmelerinde Reneka teknolojisini taşımak isteyen ve daha sürdürülebilir, ondan sonra standart kahve hazırlamak isteyen işletmelerin tercih edebileceği bir model. Aroma Perfect otomatik templeme teknolojisiyle direkt olarak değirmenden öğütme yaptıktan sonra herhangi bir templeme işlemi gerçekleştirmeden gruba takıp espresso shotlarınızı, ekstraksiyonlarınızı alabilirsiniz. Aynı şekilde diğer modellerde olduğu gibi burada yine otomatik süt köpürtme mevcut. 4 farklı opsiyonla süt köpürtmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Bu makine aynı zamanda 220 enerjiyle çalışıyor. Trifaz hat vesaire olmadan direkt olarak daha küçük noktalarda, butik noktalarda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model.